Şehrimizin meydanı iftarı geliyor. Kayseri'nin evladı geliyor. Güçlü savunma, güçlü Türkiye ilkeleriyle Sayın Hulusi Akar geliyor. Türk ordusunun kahraman komutanı Sayın Hulusi Akar.
Doğdu üstümüze nazlı hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi. Türkiye yüzyılı geliyor tam vakti.
Bu anlamlı gün hepinize kutlu olsun. Hepinize bu çerçevede işçinin hakkını vermek için elimizden gelen gayreti gösterdik, göstereceğiz. Bugünlere kadar birçok problemi çöze çöze geldik. Çözdük. Ve inşallah bundan sonra da kalan ne kadar problem varsa bunları da çözmek bizim boynumuzun borcu. İşçimizin emeğinin karşılığının alınması, alın terinin karşılığının alınması bizim için çok önemli. Sizler emek ordusu, işçi ordusu, sizler bu görevi yaparken bizler de sahada, arazide, ister ülkemizde olsun, ister sınır ötesinde olsun, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk ordusu elinden geldiğince güvenliğe çalışıyor. Sizler refahımız için üretirken bizler de güvenliğimiz için mücadele ediyoruz. Bu mücadele çok şükür Mehmetçiğin emeğiyle, Mehmetçiğin alın teriyle, Mehmetçiğin ve şehitlerimizin kanlarıyla çok büyük başarılarla belli bir noktaya geldi. Siz nasıl ki alın teriyle, üretmek suretiyle ülkemizin ekonomik kalkınmasına büyük katkılar sağladınız. Bizler de arazide, ülkemizin içinde, ülkemizin ötesi, sınır ötesinde yaptığımız çalışmalarla inşallah bu terörün üstesinden geleceğiz. Şu ana kadar yapılan çalışmalarla, yaptığımız operasyonlarda bildiğiniz gibi teröristleri kazdıkları çukurlara gömdük. Barınaklarını, sığınaklarını, inlerini, mağaralarını başlarına yıktık, yıkmaya devam ediyoruz. Ve yıkacağız. Ve yıkacağız. Bunların arkasında kim olursa olsun, bunlara kim destek verirse versin, kim silah verirse, kim para verirse, kim mühimmat versin. Bunların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Sizlerden aldığımız destekle Mehmetçik büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla Allah'ın izniyle bunları bitirecek. Bitirmekte kararlıyız. Mehmetçiğin yaptığı mücadeleyi desteklemek için bizim yaptığımız bir başka iş var. İşçilerimizin alın teriyle savunma sanayi var. Savunma sanayi. Bu konuda mühendislerimiz, Ustalarımız, işçilerimiz büyük bir başarı gösterdi. Şu anda Allah'ın izniyle kimseye muhtaç olmadan, namerde muhtaç olmadan silahlı kuvvetlerimizin ihtiyaçlarının %80'ini milli ve yerli olarak biz karşılayabilecek durumdayız. Karşılıyoruz. %80'e geldi bu. İnşallah bu devam edecek. 14 Mayıs seçim geliyor. Bu seçimde arkadaşlarım milli manevi değerlerimize sahip çıkacağız. Milli ve manevi değerlerimize sahip çıkacağız. Bazıları yaptıkları konuşmalarla, yaptıkları açıklamalarla, verdikleri taahhütlerle, teröristlerle konuşuyorlar. Teröristlere taahhütte bulunuyorlar. Onların taleplerini karşılamaya çalışıyorlar. Bunun manası da bizim bugüne kadar yaptığımız kazanımların kaybedilmesi demek. Vazgeçmek demek. Bunlara asil milletimizin müsaade etmeyeceğine, sizlerin ferasetinin bunlara hakim olacağına, bu konuda mutlaka bunlara dur diyeceğinize biz bütün kalbimizle inanıyoruz.
Ve yine hediyelerini almak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'ı da sahneye davet ediyoruz.
Türkiye yüzyılı geliyor tam vakti.
Ya buna vurur ya seninle paşam. Paşam! Para! Paşam! Sonu yenecekler gördükleri yerden.
Arkadaşlar genişletin biraz.
Rüyanın bitmesine 2 haftaları kaldı. Uyanacaklar paşa. Yok yok, çekme çekme.